Salam dostlar, videomuz ha. Hoş geldiniz. Olymza kaldığımız yerden devam edelim. Geçen bölümde bu evi hazırladık. Video haricinde de biraz tapçı işlerini getirerek aletlerin süretini artırmaya çalıştım. Arxadan görebilerek tapçıqlarımızı yoxladı dedik. Hah. Bunları yerinə nitmə tapçıqlardı. Bu kadar. Pulumuz 1 milyonu geçti. E, burada da aletlerin süratini nereden bakıldı? Buradan mı bakıldı? Süratini bir, bir miktar artırabildim. Bir tane bu kaldı 75 olmayan. Bir de 100 eylesek. De her şey düzelecek. 4. seviye damısı bu haricinde. Böyle. İndi ise tabletten yeni bir emlak bürosuna giderek yeni bir ev alarak 89.000'lik bu evi alarak yıkık bir kaleidoskop adlı bu evimizi alarak oyunumuzu devam edecek diye düşünürüm. Pazarlık ettik desem 89 evi 178 join'dan 0 dolar alabilirim. <laughs> join o kadar da demek ama 89 Bilmiyorum. İndirimle alırız. Pazarlık ederek 0 dolara alırız. Teklif etmek için yana kaydır kabul et. Evimiz 69 kvadratmetrelik 4 otaklı bir evdi. Sıfır aldık. Bu ev ismini bugün bulunduğu halinden almaktadır. Duvarlardaki kir galaksileri bir uzman müdahalesi için yalvarıyorlar. <laughs> Yıkık bir kaleidoskop adlı evimizi almış. Olurum. Yeni başarım kazandım. Böyle devam et. Bir ev satın al iki tane geri aldık. Satın alınan eve şimdi gitmek istiyor musun? Tamam. Siparişleri tamamlayarak seviyatlayıp atlayıp aletlerini geliştirebilirsin. Ya bu arada 12. seviyede artık. bak yeni aldığımız ev budur. Burada ne var? Bu gel da. Burası, ah, Bu da bu Oha. Hemen de başka otağıymış bu şöyle zıttı Bura genişti, buraları döşemiyorlar. Her şey yıkarık bura. Güzel. Bura güzeldi. Lezzeti berbat olsa da genişliği güzeldi. Bura bir otak sayılır herhalde. Bura da bir otak sayılır. Metbaht da bura. Dedikleri kimi? Berbat ve bir şey. Bu yatak otağımızdı. Balaca güzel otaktı. Hem ofis var hem yatak odası var. Güzel. Böylelikle biz temizliğe başlayabiliriz. Önce bir zibilleri atalım ondan sonra. Kirleri de temizleriz zibilleri sonra. sonra. Bakalım bu evi ne hal alabiliriz. Pencerenin temizliği kurulu yok. Evet, Kirleri temizledik sonra pencerenin temizliği bile çıkarak. Her otak bu Bu rezibili atandan sonra artık temir işlerine başlayabiliriz. Oha 21 tane yerde kir varmış. Bu otakta işimiz bitti. Şimdi kaldı pencereler. Pencereleri temizleyelim. Ondan sonra devam ederek diğer otaklara. Hop, burada hazırdı. Altın da burada böyle mi çıkar? Ha, öyle çıkar. Tam temiz olsun. Hop. Başka altılık yer varmış. Burada altılık yer kalmadı. Bunu yaparım diğer tarafa. Burası dursun bu. Bu otaktan bitti temizli işimiz. Şimdi buradan devam edelim. Önce biz zibiller atarız. Ondan sonra temizliğe geçerek. Önce, önce zibiller, önce zibiller. Televizörden tutmuş var mutfağımızda. Ha, <laughs> zibil de çok şey yokmuş. Ama bizim temizliği için işimiz çoktu. Temizliği işimiz bitti. Abi buna vardı bizde. Buna vardı. <laughs> kifayet ilerledim bilmiyorum ama ilerledim kifayet iler. Evet. Burayla da işimiz bitti. Şimdi kaldı bura. Burada da temizliğimizde gerek. Temizliğimiz bittiğine göre alçıyla devam edebiliriz. Buraları bağlayalım. Sonra da geçelim. Tamam tuvalete. başka i̇şte var mı? Bir bakma orada varmış. Bakmadan götürdüm. Neyse. Şimdi geçe burada bakalım nelerimiz varmış. Neyse yenisini alırız. Neyse bir besemiyoruz bura. Buradan da biz zibilleri çöre atıq. Ondan sonra devam edelim. Şurada, ha, bunun var. Güzel, pencereler temizledi gir. Hop. Pencerelerle işimiz bitti. Kiri de temizledi, burada da kiri çoktu. Heh, kaldı alçı olan işimiz. Bunu da bitirelim. Hop. Bu da sonuncusu. Hepsi tamam diyor. Demeli böyle dostlar evimiz bu şekilde de yeni evimiz 89 binlik evi sıfır aldık. Biraz temizlik işlerimizi temizlik işlerimizi gördük. Sibilleri attık. Kirleri temizledik. Tökülen, tökülen yerlerini de örttük. Şimdi e, bu otağa ne kaldı? Artık bu artık şeyler de buradan atıp Ondan sonra O tarafa güzel bir hala sarmamız lazımdı artık şeyler de atak etsin Güzel olsun güzel olsun bunlar bizim Hiçbir işimize yaramıyor Bu ayrı ayrı sattım ki bankaları. bir yere sat gitsin. Sat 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 soruşma hiç. Ne soruşma hiç. Hop. Bunlar artık şeyler edildi. Burada ne var artık mı çalışın? Bunlar var artık bir şeyler. Gitsinler bunlar. Geri kalan eşyalara <laughs> da artık bakarak ne var burada? Burada ne varmış? Burada artık bir şey yoktur. Burada var mı? Sadece bu var. Başka da artık bir şey görsem mi? Geri kalan da artık bir sonraki bölüme halledecek. Bu ofisalara kayarlayak mı? Yox, bir sonrakı vermə. Hazır olandan sonra ofislərə xəyyəlləyərik həmin. Bu bölmükdə isə bu qədər dostlar. Növbəti bölümdə növbəti də görüşməyə sizə həllədik. -həl -həl. Sağ olun. Sağlıqlı qalın.